Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kısa video çekiyorum. Size videolarımda bahsetmiş miydim bilmiyorum. Kral Şakir baloncuklarını tanıtacağım. Burada size iki tane baloncuklu şey veriyorlar. Ben birazını bitirdim arkadaşlar. Bak, boşaldı biraz. Yenisini deneyelim hatta arkadaşlar. Ben birincisini biraz bitirmiştim. Oo. Gördüğünüz gibi dop dolu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baloncuklar çıkıyor. 3 yaş üzeri için galiba şurada öyle yazıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunlar Migros AVM'deki Toy Shop'ta satılıyor. Sadece Kral Şakir'isi değil, Kral Şakir'inin birçok çeşidi de satılıyor arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.